Tamam.
dokuz Aralık iki bin yirmi Çarşamba. Evcilerin altına geldik.
Kanka pert oldum, pert pert.
Çok gezdin göleklerde.
On yoruldum yoruldum. Bir de bana diyor ki dereye depiye girmiyorsun çıkmıyorsun diyorum. Bak nasıl geziyorum kanka.
Dereye giriyorsun da dereden giriyorsun. <laughs> Oy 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 oy.
Kanka bazen ayaklarım kayıyor. Ay maşallah.
Usta sen ne yaptın böyle?
Ay Recep Baba ne yaptın?
Abi Reco Baba şov yapıyor la.
Abi saç yapacağız abi.
<laughs> Allah Allah Allah.
Ay senin ellerine sağlık kardeşim benim la.
Vallahi şov yapıyor ya.
Saç yapacağız abi. Oo, çayımız da kaynıyor. Tamam. Çay alabilir miyim orada? Ay maşallah maşallah.
Yemeğimizi yapıyoruz abi. Ama Reco Baba iyi gezdi ya.
Recep Baba helal olsun vallahi. Komando gibi geziyor. Çayımız da bir demli.
At kardeş at. Çayımızı da içecek. Odunlarımızı hazırladık. Çay içerken yakacağız.
Abi saç tamam. Ay maşallah.
Oy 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 oy. Pişti mi usta?
Abi ayıpsın. Çay, yemek hepsi hazır baba.
Vallahi süpersin abi. Hadi yiyek o zaman.